Tarihler 2012'nin sonlarını gösterdiğinde ekranda gördüğünüz bu küçük kız bir anda sosyal medyanın alay konusu haline gelmişti.
İsmini söyle bana, ismini.
Herkes onun videosuna gülüyor, dalga geçiyordu. Hatta olay öyle büyüdü ki televizyon programlarında bile üzerinden espri yapıldı. Peki 13 yaşındaki küçük bir çocuğun böyle bir muameleye maruz kalması sizce ne kadar doğru? Aslında düşününce bugün bile benzer olaylar yaşamaya devam ediyoruz. Çünkü kimse kendini dalga geçilen kişinin yerine koymuyor. Sadece gülüp geçiyor, hayatına devam ediyor. Oysa bu tür olaylar bir çocuğun hayatında derin izler bırakabilir ve yıllar sürecek travmalara yol açabilir. O yüzden bugün yıllar önce sosyal medyada alay konusu olan, muhtemelen her birinizin ismini ver bana ismini olarak aklına kazınan Gizem isimli çocuğun başına neler geldiğini ve şimdi nerede olduğunu anlatacağım. Ama eğer ki video hoşunuza giderse abone olmayı sakın unutmayın. Belki ben de size bir gün ismimi veririm. Hikayemiz Formspring'e rakip olarak 2010'da kurulan askfm adlı bir sitede başlıyor. Bu site Letonyalı Terebin kardeşler tarafından kuruldu ve kurulduğu günden itibaren popülerliği hızla arttı. 2013 yılında en büyük rakibi Formspring'in kapanmasıyla birlikte 60 milyon kayıtlı kullanıcıya ulaştı ve her gün yaklaşık 300 bin yeni kullanıcı kazanıyordu. Sadece 2 yıl içinde bu sayı %23 oranında artarak 2015 yılında 80 milyona dayandı. Üstelik her gün platformda 30 milyondan fazla soru cevap üretiliyordu. Bu oranlar ekranda gördüğünüz gibi yıllar geçtikçe hep arttı. Bu siteyi o dönem diğer sitelerden ayıran özellik ise sadece anonim olmanız değildi. Aynı zamanda Twitter ya da Facebook hesabınıza giriş yapabilmenizdi. Çünkü bu sayede platforma hem hızlı hem de kolay bir şekilde ulaşım sağlanabiliyordu. Sitenin mantığı ise şu şekildeydi. İnsanlar birbirlerine anonim olarak sorular sorabiliyor veya yine aynı şekilde anonim olarak cevap verebiliyordu. Evet, Ask.fm'in temeli bu kadar basitti işte. Ama tabii ki tüm bu sadeliğin altında o dönemin sosyal medya anlayışına göre oldukça radikal bir fikir yatıyordu. Terebin kardeşler gençlerin daha özgür bir iletişim alanına ihtiyaç duyduğunu düşünüyordu. Çünkü o dönem Facebook ve Twitter gibi platformlar kimlik bazlı çalışıyordu. Yani kısacası adınız, yüzünüz ve yazdığınız her şey herkes tarafından hem görülüyor hem de sizin sorumluluğunuzda oluyordu. İşte askfm bu noktada çıtayı bambaşka bir seviyeye taşımayı hedefledi. Herkes kolayca ücretsiz bir hesap oluşturabilecekti. Profilde ise yalnızca bir kullanıcı adı, bir fotoğraf ve kısa bir biyografi yer alacaktı. Sistem sadece insanlara soru sormanı değil, aynı zamanda anonim olarak da soru sormana olanak sağlayacaktı. Cevapladığınız sorular herkes tarafından görülebilecek, beğenilebilecek, hatta farklı platformlarda bile paylaşılabilecekti. Ancak Ask.fm'in bu özgür politikası hayal ettiği gibi ilerlemedi. Çünkü insanlar birbirlerine anonim olarak soru sormanın yanı sıra zaman geçtikçe anonim kimliklerinin altına sığınarak birbirlerini zorbalamaya, hakaret etmeye, tehdit ve psikolojik şiddet uygulamaya başladılar. Kısa süre içerisinde ise platformun bu özgür politikasının yerini Bir anda kaos almaya başladı. Durum böyle olunca o dönemin yetersiz moderasyon ekibi ve filtrelerin denetimsizliği birçok kişinin platform içinde zorbalanmasına sebep oldu. Hatta 2013 yılında İngiltere'nin Lutherwood kasabasında 14 yaşında Hannah Smith'in platform içerisinde yaşadığı zorbalıktan dolayı kendi hayatına son verdiğiyle ilgili haberler tüm dünya çapında popüler hale geldi. Maalesef ki bu Ask.fm'in adının karıştığı tek bir intihar vakası değildi. Birçok genç sitenin içinde yaşadığı zorbalıktan dolayı hayatına son veriyordu. Ailelerse yaşanan tüm bu intihar olaylarının ardından bütün suçun Ask.fm'e ait olduğunu, bu sitenin kapatılması ve erişime engellenmesi gerektiği konusunda tepkiler gösterdi. Bu kötü dönemden sonra şirket el değiştirmek zorunda kaldı ve bir Amerikalı şirket tarafından satın alındı. Ardından ilerleyen yıllarda ise Ukraynalı bir şirket tarafından satın alındı. Günümüzde ise site araştırdığım kadarıyla yaşanan tüm bu kaosun ve bilinmezliğinin ardından 2014 yılında hizmet vermeyi sonlandırmış. Ve neyse ki Türkiye'de böyle bir vaka yaşanmamış. Şimdi ise gelelim videomuzun baş karakteri olan Gizem'e. Gizem 2012 yılında sıradan bir askfm kullanıcısıydı. O da herkes gibi kendine gelen soruları cevaplıyordu.
Evet, aşka inanıyorum. Hem de çok. Furkan'ı o kadar çok seviyorum ki anlatamam yani burada bile. Hadi bye. Hayır, kesinlikle oynamam. Kardeşim oynuyor. Yapmayacağım artık. Yani çok tehlikeli, tehlikeli bir oyunlar onlar.
Gizem'in askfm profiline baktığımızda sanal zorbaların bayılacağı tarzda bir profil olduğunu görebiliyoruz. Gizem ilk başta bu zorbalara karşı sessiz kalmayı tercih etmiş ve gelen hakaret içerikli soruları silmiş. Ancak bir gün Eray Bulut adında bir kullanıcı "Kız bücürük, yese yanıtları kaldırmazdın, videolu versene hadi" diye bir yorum bırakınca Gizem bu yoruma gerçekten videolu bir cevap veriyor. Büyük ihtimalle o da bu videonun sadece bir gün içinde sosyal medyayı kasıp kavuracağını tahmin etmiyordu. Bu arada Eray Bulut Gizem'e cevap vermek için o dönem bir video yayınlamış.
Bu Gizemnur diye bir tane kız var. <clears throat> Bir tane video çekmiş. Ask.fm'de gittim, soru sordum adam akıllı. Kız bücürük dedim, bir samimiyet gösterdim. Hani bir ufak kardeşimizdir diye ama tutmuş. Bana küfür etmiş. Eniştem polis, abim var bilmem ne demiş. Hani ben bir kardeşim gibi gördüğüm için yaptım bunu. Şimdi sen önce şunu söyleyeyim. Vehbi bir kere benim çok yakın bir arkadaşımın ismi, tamam mı? Sen bir kere buna laf etmişsin. Tamam, benim bir kere sana istediğimi derim hakkım var, tamam mı? Bak buraya, tamam mı? Benim sana istediğimi deme hakkım var. Bu bir.
Devamında kendince laf sokmaya çalışmış ama lafı çok gevelemiş, o yüzden o kısmı izlemeseniz de olur. Sadece bir gün sonra yani 30 Eylül'de video o kadar viral hale geldi ki YouTube'dan Facebook'a, forumlardan Caps sayfalarına kadar her yere yayıldı. Atarlı Ergen askfm kullanırsa başlığında caps'ler üretildi, videolar paylaşıldı. Gizem ise olayın büyüklüğünü görünce aynı gün askfm hesabını kapattı ama artık olan olmuştu. Bu videonun viral olmasından sonra sosyal medyada askfm ergenleri diye bir akım başladı. İnsanlar gençleri provoke edip videolu cevaplar almaya çalışıyor. Sonra da bu videoları ergen caps'leri etiketiyle yayıyordu. Ve olaylar bununla da kalmadı. Gizem o kadar tanınır hale geldi ki Olaydan yaklaşık bir ay sonra dönemin popüler televizyon programlarından biri olan Beyaz Show'da onun videosu skeç haline getirildi. Videoyu alıp sanki Gizem Beyaz'la konuşuyormuş gibi kurguladılar. O zamanlar bu çoğu izleyici için sadece eğlenceli bir anı gibi görünmüş olabilir. Ama şimdi dönüp bakınca işin komik yanından çok acı tarafı göze çarpıyor. 13 yaşında bir çocuğun zorbalıkla ortaya çıkan videosu milyonların izlediği bir programda tekrar gündeme getirildi ve espri malzemesi yapıldı. Bu da bugünden bakıldığında oldukça tartışmalı bir durum. Yaşanan bunca şeyin ardından Gizem tahmin edebileceğiniz gibi sosyal medyadan tamamen kayboldu. Bir daha ne adını duyduk ne de ekranlarda gördük. Ve olay her olayda olduğu gibi zamanla unutuldu. Peki Gizem'e ne oldu? Gizem'in iki ismi olduğu için onu bulmamız kolay olacak. Ama soyadını bilmeden birini bulmak neredeyse imkansız. Bu yüzden ilk hedefimiz Gizem'in soyadını ortaya çıkartmak ve sağ olsun o dönemin sanal zorbaları bunu bizim yerimize çoktan yapmış. Gizem'in popüler olduğu dönemde internette şöyle bir haber paylaşılmış. Haberde Gizem'in kalbi delik olduğu için vefat ettiği yazılmış. Ama merak etmeyin, bu tamamen uydurma. Eğer böyle bir şey gerçekten yaşanmış olsaydı o dönem mutlaka haber sitelerinde yer alırdı. Ben de bu iddiaya dair hiçbir resmi kaynak, hiçbir haber bulamadım. Ama bu yalan haber bize Gizem'in soy ismini verdi. O dönemlerde Facebook oldukça popülerdi. Gizem'in de olaydan önce sosyal medyayı aktif bir şekilde kullandığını tahmin etmek çok zor değil. Bu yüzden Facebook hesabı olmaması pek olası gelmedi. İlk etapta araştırmamı Facebook üzerinden yapmaya karar verdim. Ama karşıma sadece bir tek sahte hesap çıktı. Bunun dışında Gizem'e ait olabilecek hiçbir profil bulamadım. Tam bu noktada aklıma şu soru takıldı. Acaba olaylardan sonra hesabını kapatmış olabilir miydi? Bu ihtimali düşünürken küçük ama önemli bir detay fark ettim. Facebook'ta eski hesapların büyük çoğunluğunun profil linki kullanıcı adı şeklindeydi. Üstelik çoğu kişi o zamanlar kullanıcı adını oluştururken Facebook'un sunduğu varsayılan öneriyi kabul ettiği için bu kullanıcı adlarının içinde genellikle nokta olurdu. Ve şakasız söylüyorum, neredeyse bütün eski hesapların profil linki çok benzer. Gizem'in de hesabı eski olduğu için onun kullanıcı adında da nokta olabileceğini düşündüm. Biliyorum kulağa biraz zorlama geliyor ama denemekten zarar gelmez diyerek işe koyuldum. İlk ipucum Gizem'in Ask.fm'deki kullanıcı adıydı. Bu kullanıcı adı üzerinde birkaç tahminde bulundum. İlk denemem başarısız oldu. Ama kullanıcı adındaki rakamları sildiğimde bingo! Cidden bu yöntemle Gizem'in eski hesabını buldum. Bu hesap nedense kullanıcı adını Facebook'ta aratsanız bile karşınıza çıkmıyor. Hesabı incelediğimde ise burada gördüklerim yine içler acısıydı. Dönemin zorbaları tabii ki de Gizem'in bu hesabına da uğramayı ihmal etmemiş. Neredeyse tüm fotoğraflarının altında incisker tarzında küfürlü, aşağılayıcı yorumlar vardı. Ve cidden insanlar kızın gidip ilk fotoğrafına bile yorum yapmış. Ayrıca sadece Gizem'e değil, ailesine de hakaret etmeyi ihmal etmemişler.
Yani bu olaydan sadece Gizem değil ailesi de etkilenmiş gibi gözüküyor. Gizem Balıkesir'de yaşıyormuş. Annesiyle çekindiği fotoğrafın yorumlarında annesini de bulmayı başardı. Sanırım Gizem'in anne ve babası ayrılmış çünkü annesiyle soy isimleri uyuşmuyor. Bu noktadan sonra Gizem'in birçok akrabasına ulaştım. Güncel olarak Facebook hesabını kullanan ise sadece iki kişiye denk geldim. Tabii ki hemen kendilerine şöyle bir mesaj yazdım fakat bir geri dönüş alamadım. Şimdi ise Gizem'in hesabına geri dönelim. Bu hesapta 22 Eylül tarihinde Gizem'in doğum gününün kutlandığını gördüm. Yani Gizem'in doğum günü 22 Eylül'müş. Bu bilgi Gizem'i bulmam konusunda beni ileri taşıdı. Ve araştırmama herkesin kullandığı en popüler sosyal medya platformlarından biri olan Instagram üzerinden devam ettim. Bir süre sonra ise karşıma doğum günü 22 Eylül olan bir hesap çıktı. Profili detaylı bir şekilde incelediğimde ise artık emin oldum. Sonunda Gizem'i bulmayı başardım. Hemen kendisine bir mesaj attım ama maalesef buradan da bir geri dönüş alamadım. Hatta şansımı denemek için bir de takip isteği gönderdim ama üzerinden yaklaşık 1,5 hafta geçmesine rağmen yine de bir dönüş olmadı. Şahsen bir dönüş olacağını da beklemiyordum. Çünkü internette her attığınız kahkaha bir başkasının sessizliğine neden olabilir. Açıkçası bu videoyu böyle bitirmek istemezdim. Ama ne yazık ki bahsettiğim yollar dışında internette Gizem'e ulaşabileceğim başka hiçbir iz bulamadım. Belki bir gün bu videoyu o da izler ve kendi hikayesini anlatmak ister. Ama şimdilik elimden gelen sadece bu kadar.